<clears throat> Evet beyler, bugün Elden Ring'de bu kampı ele geçirmeye çalışacağım. Bu benim bu video 3. deneyişim ama öncesinde kılıcım ve kalkanım kötüydü. O yüzden şu şey var ya bak, şuradan bir dakika şöyle göstereyim. Şu var ya, şu elemanı kaybediyordum paso. Artık onu yenebiliyorum. O yüzden tekrar deneyeceğim en baştan. Çoğunu asasine ederek öldürmeye çalışacağım. Çünkü birlik olurlarsa beni alırlar. Onu da istemeyiz. Çekiyorum kendimi abi. Ananı sikeyim. Counter atak attım, yapamadım ya. Biri indi. Şurada bir tane var. Ama onunla illa kapışmak zorundayım ya. Mı? Yoktan geçerim arkasına. Şu yukarı tarafta var. Hemen oraya gidelim abi. Hayır ya. Alarm vermesek iyiydi. Şu öndekini tek başına yakalasam o bana yeter. Diğeri biraz sıkıntı ya. Ananı sikeyim. Tamam abi. Bunu 1v1'de alması zor ama alınıyor. Dodge'ları çok sıkıntı ya bunu. Vuramıyorsun amına koyayım.
Oha. Daha hasar veremedim ya. Bu son potumdu. Kaybedeceğim ya. Uf. Alır mıyım lan buradan? Bir canım daha olsa var ya. Ah siktir, aldım amına koyayım. Ha. Ananı sikeyim, oldum. Oh siktir. <laughs> Amına koyayım. Ah, götümü yırttım lan. Karakter nasıl bu arada? Uf.
Var ya. Böyle bir şey yok amına koyayım. Neyse. Bundan sonrası zaten alırdım. Yani save'e gider falan. Da gerçi adam respawn alıyor ama bir siktir et. Ama güzel video oldu abi. Atayım onu YouTube'a, izlersiniz. Siz delikanlılar seversiniz böyle oyunları. Bir save alayım. Level up var mı? Bir bakayım ona. Tamam, bir Strength'i arttıralım abi. Niye? Başka bir şey mi yapsam? Strength'i bas amına koyayım, geç ya. Tamam. Tamam beyler, izlediğiniz için teşekkür ederim abi. Çok güzel oldu amına koyayım.